Kadir, kelime olarak değer, kıymet ve itibar anlamlarına gelir. Ramazan ayı içinde bulunan en kıymetli gecedir. Bazı alimlere göre Mevlid gecesinden sonra en kıymetli gecedir. Kadir gecesi, Peygamberimiz Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın ümmetine mahsus bir gecedir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem daha önceki ümmetlerden bin sene cihat eden insanları düşünüp benim ümmetimin ömrü kısadır, az ibadet ederler diye üzülünce allah Teala Kadir gecesi senin ve ümmetinindir buyurup Habibinin kalbini ferahlandırdı. Kadir gecesi her Ramazan ayında gelir. Kadir gecesinin değeri ise Kur'an-ı Kerim'in ilk o gece indirilmeye başlamasındandır. Kadir gecesi üç ayların sonuncusu olan Ramazan ayının 27. gecesine rastlamaktadır. Kur'an-ı Kerim'de Kadir Gecesi'nin önemi şu şekilde dile getirilmiştir. Biz onu Kur'an-ı Kerim'i Kadir Gecesi'nde indirdik. Kadir Gecesi'nin ne olduğunu sen bilir misin? Kadir Gecesi bin aydan daha hayırlıdır. O gecede Rablerinin izniyle melekler ve ruh Cebrail aleyhisselam her iş için iner dururlar.'' O gece esenlik gün ağrıncaya kadar sürer. Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem efendimiz buyuruyor. Kim Kadir gecesinde inanarak ihlasla o geceyi ibadetle geçirirse geçmiş günahları bağışlanır. Kadir gecesi yatsı namazında cemaatte hazır bulunan ondan nasibini almıştır. Müminlerin annesi Hazreti Ayşe radıyallahu anh şöyle diyor. Dedim ki: "Ya Resulallah, Kadir gecesini bilirsem onda ne şekilde dua edeyim? Şöyle buyurdu. Allah'ım sen affedicisin. Affı seversin. Beni affeyle. Bin aydan daha hayırlı olduğu belirtilen Kadir gecesi Kur'an'ın Allah tarafından Cebrail Aleyhisselam aracılığıyla Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Sallallahu Aleyhi ve Sellem'e vahyedilmeye başlandığı gecedir. Kadir Gecesi'ni fazilet ve kutsiyetine inanarak ve sevabını yalnız Allah'tan bekleyerek ibadet ve taatle geçiren kimsenin kul hakkı hariç geçmiş günahları bağışlanır.